E, Demokratik Haklar Federasyonu'nun Ulusal Sorun Kürt Sorunu başlıklı sempozyumuna hepiniz hoş geldiniz. Ben e, Demokratik Haklar Federasyonu'ndan e, açılış konuşmasını yapmak üzere Uğur Yeşiltepe'yi kürsüye davet ediyorum.
Merhaba dostlar. Hepinizi Demokratik Haklar Federasyonu adına saygıyla selamlıyorum. Sözlerimize başlarken öncelikle sempozyumu atfettiğimiz ve fikirlerin nezdinde tartışmaların zenginleşeceğini düşündüğümüz Komünist Önder İbrahim Kaypakkaya şahsında tüm devrim ve demokrasi şehitlerini saygıyla anıyoruz.
Pardon, özür dilerim.
Hepimizin yakından takip ettiği üzere önemli bir süreçten geçiyoruz. Dünyamızda ve ülkemizde önemli politik gelişmelerin yaşandığı, hakkında söz söylenmesi gereken bir süreçten geçiyoruz. Orta Doğu'da emperyalistlerin stratejik çıkarları doğrultusunda ortaya koyduğu politikalar ve o doğrultuda attığı adımlar karşısında söz söylemenin bir zorunluluk olduğu inancındayız. Zira emperyalistler halktan yana tüm çıkarları yok etmeye çalışan, başta Orta Doğu ve dünya halklarına düşman politikalar üretiyorlar. Orta Doğu'da uyguladıkları politikaların temel ayaklarından birini de ulusal sorun, Kürt sorunu teşkil ediyor. Biz biliyoruz ki ulusal sorun ülkemizde ve dünyada hala milyonları yakından ilgilendiren yakıcı bir sorun olarak önümüzde duruyor. Bu soruna karşı söz söylemek bizim görevimiz. Bu sorun emperyalistlerin kendi çıkarlarını havale edemeyecek kadar önemli bir sorun. Bu sorun bizim sorunumuzdur diyoruz. Bu nedenle Ulusal Sorun, Kürt Sorunu Konulu Sempozyumda aydınlarımızla, katılan katılımcılarımızla birlikte halktan yana bir söz söylemek, devrimcilerin, demokratların, emekçilerin çözümünü üretmek için, bu çözüme katkı sunmak için bugün bir aradayız. Emperyalistler, özellikle A B D emperyalizmi Orta Doğu'da uyguladığı politikalarda demokrasi kisvesini kullanıyor. Ülkemizde de bunun taşeronluğunu uşaklığını yana yapan A K P ile birlikte içine girdiğimiz süreci, süreci yönetirken demokrasi söyleminin daha fazla kullanıldığını görüyoruz. Kürt ulusal sorunu çözüm noktasında iyimser havalar estiriliyor. Ne zaman yapılacağı belli olmayan Kürt konferansı, D T P'ye yapılan operasyonları düşündüğümüzde Kürt Ulusal Hareketi'nin tasfiyesinin gündemde olduğunu görüyoruz. Bu apaçık bir gerçeklik olarak önümüzde duruyor. Emperyalistlerin Orta Doğu'da uyguladığı politikalarda kullandığı demokrasi söyleminde bugüne kadar halklarımıza yönelik hiçbir fayda çıkmamıştır. Tarih bunu yazmıştır, buna tanıktır. Zira çok uzağa gitmeye gerek yok dostlar. Yanı başımızda Irak'a yapılan saldırılar, Afganistan'a yapılan saldırılar, masa başında yapılan pazarlıkların halkların çıkarına olmadığını defalarca bize göstermiştir.
O zaman bu sorunu hiç kimseye havale etmiyoruz. Demokratik Haklar Federasyonu olarak yaşamın bin bir türlü alanında olduğu gibi Kürt sorunu hakkında da sözümüz var diyoruz. Bu sorun emekçilerin sorunudur, bu sorun devrimcilerin sorunudur. Dahası ve daha da önemlisi komünistlerin sorunudur. Bu sorunu tartışmak için bugün buradayız. Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Dostlar biliyorsunuz, sizlere dağıttığımız broşürde de ifade ettik. Ulusal Sorunu Kürt Sorunu Sempozyumunu Komünist Önder İbrahim Kaypakkaya'ya atfen yapıyoruz. Ama bu atıf sadece katledilişinin otuz altıncı yılında bir anma niteliğinde değil. Onun fikirleri, ortaya koyduğu görüşleri itibariyle yetmiş bir devrimci çıkışında nitel bir kopuşu gerçekleştirmesi ve bugün yapacağımız tartışmalarda onun fikirleri ışığında bu tartışmaların daha da zenginleşeceğini düşündüğümüz için bu, bu atfı gerçekleştiriyoruz. Zira Kaypakkaya, ulusal sorun, Kürt sorunu, devletin niteliği ve Kemalizm noktasında içinde bulunduğu dönemin çok ilerisinde sözler sarf etti. yirmi üç yaşında yetmiş ikide ortaya koyduğu fikirler bugün tartıştığımız konulara ışık tutar nitelikte. Güncelliği içinde tartışıldığında bugünün çözüm noktalarına parmak basmamıza yardımcı olacak bizlere. Liberallerin ağzına almaktan çekindiği, onun adını dahi telaffuz edemediği gerçekliğin altında Kaypakkaya'nın görüşleri yatıyor. Biz bu görüşleri anlamlı, değerli ve bugüne ışık tutacağını düşünüyoruz. Onu liberaller ağzına almıyor, bizlere malzeme yapamıyor. Ama ne yazık ki kimi dost çevrelerimiz de Kaypakkaya adından ısrarla kaçıyor. O yirmi üç yaşında ortaya koyduğu fikirleriyle bugün yolumuzu aydınlatmaya devam ediyor. Onun şahsına, ona atfen gerçekleştirdiğimiz Ulusal Sorun Kürt Sorunu Sempozyumunda bizlerle birlikte olan tüm dostlarımıza, konuşmacılarımıza çok teşekkür ediyoruz. Emeklerini bizle paylaşan tüm dostlarımıza ayrıca burada bizi dinlemek için gelen dostlarımıza da teşekkür ediyoruz. Sempozyumun ulusal sorun, Kürt sorunu konusunda demokratik, halkçı, halktan yana çözüm noktasında bir katkı olacağını düşündüğümüz inancımızla hepinizi selamlıyoruz. Tekrar hoş geldiniz dostlar.
Değerli konuklar, şimdi Kurumsal Marksizm ve Ulusal Sorun başlıklı birinci oturumu yönetmek üzere Yaser Günday'ı kürsüye davet ediyorum.
Merhaba, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ee, bu oturumda ulusal sorun üzerine e, kuramsal yaklaşımı e, beraber tartışacağız. E, bize bu konuda e, katkıda e, bulunacak e, değerli aydınlarımız var aramızda. E, Sayın Ender Helvacıoğlu, e, Bilim ve Gelecek Dergisi Genel Yayın Yönetmeni, daha önce iki bine Doğru Dergisi'nde Aylık Saçak ve Teori Dergileri, Aydınlık Gazetesi, Aydınlık Dergisi, Ulusal Kanal gibi yayın organlarında çalıştı. bin dokuz yüz doksan dört iki bin üç yılları arasında Bilim Ütopya Dergisi'nin yayın yönetmenliği yaptı. Siyaset, bilimsel sosyalizm, aydınlanma ve evrim gibi konularda makale ve incelemeleri bulunuyor. Kendisini buraya alıyoruz. Yine e, bu oturumda e, aramızda bulunacak e, arkadaşımız Metin Kayaoğlu, Teori ve Politika e, dergisini yayına hazırlayan, genel yayın yönetmenliği görevini yapan arkadaşımız. Aynı zamanda derginin yazarlarından. Marksizm, e, Marksizm tartışmaları, devrimci teori ve pratik ve Türkiye Devrimci Hareketi üzerine makale ve incelemeleri bulunuyor. O da bugün e, kuramsal e, alanda ulusal sorun üzerine görüşlerini bizimle paylaşacak. Buyurun. Ee, Yüksel Akkaya, e, Çalışma Ekonomisi e, Profesörü, Gazi Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde e, öğretim üyesi. E, sendikacılık, işçi hareketi ve tarihi e, üzerine asıl olarak çalışmalarını yoğunlaştırıyor. Bu konuda bir dizi kitabı ve çalışmaları var. E, çeşitli e, dergilerde e, ve gazetelerde yazılarını izliyoruz, internet ortamında da. Ağırlıklı siyaset, sınıf mücadelesi, ekonomi konusunda. Bugün de burada bize e, ulusal sorunla ilgili katkıda bulunacak. Bir de e, yurt dışından aramıza konuk olarak katılacak bir arkadaşımız var. Araştırmacı yazar Emrah Cilatun. Cumhuriyet dönemi siyaset tarihi, komünist hareket üzerine e, araştırmaları var. Mustafa Suphi ve yoldaşlarını kim öldürdü? Baki İlk Selam, Çerkez Ethem, Fırtınalı Yıllarda İbrahim Kaypakkaya Bilinmeyen Yazıları adlı kitapları var. E, ayrıca Kırmızı Gül Buz İçinde e, adlı belgesel çalışması, e, İbrahim Kaypakkaya e, ve dönemini anlatan e, bir çalışma. Devrim Demokrasi gazetesinde köşe yazarlığı yapıyor. E, Maoizm, Kaypakkaya Hareketi, Türkiye Devrimci Hareketi ve diğer politik alanlarda e, makaleleri bulunuyor. Kendisi de internet üzerinden çalışmamıza katılacak.
Ortaya çıktığı günden bugüne e, dünyanın pazarlarını ele geçirebilmek için e, yeni e, iş gücü kaynakları, ham madde kaynakları, pazar alanları bulabilmek için dünyanın en ücra köşelerine kadar kendi varlığını e, dayatır e, içerirken, diğer halkların, diğer ulusların e, baskı altına alınmasını, onların dillerinin, kültürlerinin yasaklanmasını, onların e, her türlü haklarının e, yoksun bırakılmasını da getiriyor, dayatıyor. Kuşkusuz e, bunun karşısında da e, tabii ki dünya halklarının ve e, ezilen ulusların mücadelesini buluyor. Bu anlamda küreselleşmenin e, ulusal devletleri ortadan kaldırdığı, ulusal sınırları yok ettiği, artık bunların işlevsizleştiği, önemsizleştiği gibi e, bir takım görüşler her ne kadar e, yaygın bir şekilde dillendirilse de aslında zaten emperyalizmin kendisi bir kere e, en güçlü ulusal e, devlet niteliği hala taşımaktadır. Her ne kadar e, işte bugün çok uluslu e, şirketler dönemi diye adlandırsa da o çok uluslu devletler de doğrudan doğruya e, sadece faaliyet alanları itibariyle çok uluslu. Dünyanın her tarafında faaliyet gösteriyorlar. Ama asıl sermaye kütleleri bakımından belli bir ulusal nitelik taşıyorlar. Bu bakımda küreselleşme döneminde ulusal sorun farklı bir nitelik kazanmış olsa da e, özü gereği ortadan kalkmış olmuyor. Ancak şu var ki e, Stalin'in e, bu konudaki en önemli kitaplardan bir tanesi kuşkusuz Marksizm Ulusal Sorunu, Sömürgeler Sorunu e, yaptığında o sömürgeler sorunu ayağında ciddi belki yeniden e, düşünmek gerekiyor. Çünkü e, özellikle İkinci Dünya Savaşı'nda sömürgelerin yeni sömürgeciliğe doğru, sömürgecilikten yeni sömürgeciliğe doğru bir geçiş belki noktada ifade edilebilir. Ama e, emperyalizm ulusal sorunu daha da derinleştirmiş ve e, bu noktada sorunun çözümünü de daha da acilleştirmiş bulunuyor.